Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda turu videosunu çekeceğiz. Odam değişti. Şöyle bir göstereyim ilk önce. Şimdi burada kitaplık var. Sonra burada oyuncaklarım var. Bloom, ojelerim, miniş çantalarım, miniş bazı cici biciler. Bir de orada şu vardı kedim. Bloom. Şurada set. Yukarıda böyle değişik şeyler var. Sonra şöyle e, burası aslında tam anlatamayacağım şekilde. Ütü, şu bu, çiçek şu bu falan. Sonra burada galur, bu şey dolabı var. İşte anladığınız siz, kitaplık var. Sonra burada yatak var. Sonra burada çekmecelerde ise e, benim oyuncaklarım falan var. Şöyle mesela bakın burada top var. Ee, sonra misket var. Sonra ne bileyim, ay, elim sıkışacaktı. Barbie'lerim var. Sonra kutu var, kremim var. Öyle değişik şeylerim var. Ah. Sıkıştır arkadaşlar. Dur şunu ben bir halledip. Evet arkadaşlar. Ancak bu kadar açabildiğim yer bura. Burada bir tane ne bebeğim var. Burada bir tane Elsa bebeğim var. Şöyle. Let it go, let it go. Ruheni men neydi? Dur. Aldırma, aldırma. Ruheni men donattı. Aldırma. Neyse. Sonra Lego var. Sonra köpeğim var. Orada bir çantam var falan filan. Öyle arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.